Merhabalar, tatil nedeniyle e, belli bir miktar video atamadım belli bir süre. Ama şimdi kaldığımız yerden hızlıca devam edeceğiz derslere. E, elli sekizinci bölüme geldik. Item elli sekiz, for each loop'larını geleneksel for loop'lara tercih edin gibi bir başlık var. Ben e, yani her zaman söylüyorum, kitabın bu tarzda başlıklar atmasını aslında çok e, doğru bulmuyorum. For loop'ların da, geleneksel for loop'ların da kullanılması gereken yerler var. Genelde for each loop'ların da kullanırsak daha iyi olabileceği yerler var. O yüzden ben hepsine değineceğim. İkisini de anlatacağım. Kitabımızın neden böyle bir başlık attığına da değineceğim. E, bu ileri seviye Java dersleri olduğu için herkes aslında geleneksel for loop'un nasıl kullanıldığını veya for each loop'un nasıl olduğunu biliyordur diye düşünüyorum. Ama e, yeni gelen başka bir insanlar olur, başlığa aldanıp e, onlar için e, şeyi de anlatacağım. For loop nedir, for each loop nedir? İkisi arasındaki e, genel e, temel farka bir değineyim. Bunun için bir tane bir main metot oluşturalım. Şu nota e, dersin sonunda değineceğim. Bir tane string array yapalım. Array olsun, adı eşittir. E, bir tane birkaç elemanlı bir şeyler oluşturalım. Ya da şimdi şey koymaya üşendim. Tırnak integer yapalım. bir, iki, üç, dört olsun. Ben bu array'in içindeki tüm elemanları dönmek istiyorum. Bunun için for loop kullanacağım. İlk bildiğimiz for loop'tan giderim. Ne yapacağım? Bir tane int i tanımlıyorum. Yani genel yazımı böyledir. İ sıfırdan başlatırım. Şuradaki length'e kadar devam eder. Bunu her artırırım. Bunu hep artırır ve giderim. Aynı şekilde bunu tersten de yazdırma şansınız var. Buraya gidip length'i buraya verirsiniz. İ'yi azalta azalta gidersiniz. Yine tersten de bu array'i dönmüş olursunuz. Bunu değinmemin bir nedeni var. Ona da ondan da bahsedeceğim. Şimdi şöyle ne yapayım? Array'imin şu elemanlarını hep bana yazdır dersem, şimdi bir, iki, üç, dördü sırasıyla bana yazdıracaktır. Görelim. bir, iki, üç, dört. Şimdi ikinci yöntemimiz for each loop'umuz var burada. Bakın. Integer tipinde şuraya istediğiniz şeyi verebilirsiniz. Eleman mesela. Ele, eleman yanlış, eleman ya da herhangi bir şey. Şuranın verdiğiniz değerin çok bir önemi yok. Bu her döndüğünüzde elinizdeki değer oluyor aslında burası. Ben integer tipinde e, eleman olarak tanımladığım şu array'in içindeki parçaları döneceğim demeye çalışıyorsunuz. Biraz daha yazması gördüğünüz gibi daha rahat. Böyle indekslerle uğraşmış olmuyorsunuz ve array'in içindeki tüm elemanları döneceğinizin garantisi de iç mevcut. Hemen şöyle elemanı da böyle yazdıralım. İkisinin arasındaki farkı anlamak için şuraya da bir şöyle şundan atalım.
Bakın aynı şeyi yazdırdı. E, temel olarak for loop böyle, for each loop da böyle. Şimdi kitap neden e, böyle bir başlık atmış? For each loop'larını geleneksel for loop'lara tercih edin. Kendimden bir örnek vermem gerekirse ben e, müşterilerin hesaplarını listelediğim bir yapı vardı. Hesap içinde başka bir şeyler, yani iki tane loop döndürmem gereken ufak şeylerim vardı. Burada ben iki tane for loop kullanmıştım ve i ve j o zamanlar bir yaklaşık iki buçuk üç yıl öncesinden bahsediyorum. E, tabii biraz daha tecrübesiz oluyorsun. I ve J'leri kullanarak yapmıştım ve belli bir süre sonra bu yazdığım kodda prod ortamında bug çıktı. E, işte i'leri j'leri öyle bir birbirine karıştırmışım ki e, belirli bir case'te, belirli bir senaryoda patlıyor. Ya inanın onu bulana kadar, o hangi i ne, hangi j ne, onu yani bulana kadar canım çıkmıştı. Burada siz yani şu indeksleri işin içine soktuğunuz zaman işler zaten kendiliğinden ne yapıyor? İndeks takibi yapmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden siz bir indeks takibi yapmayacağınız zaman veya bu e, listenin içinde bir şeyi modifiye etmeyeceğiniz zaman, bakın bu for each loop'u hep ileri doğru e, gidiyor, değil mi? Tersten dönme şansım yok bunu. bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Mesela sizin tersten gitmeniz gereken senaryolar vardır. Mesela o zaman for each yerine for loop kullanmak daha mantıklı olabilir. Ve içerisindeki size bir indeks lazımdır. Bir array vardır, bir collection vardır, e, neyse bir listeniz vardır. Bunun içerisindeki indeks sizin için önemliyse yine for loop kullanmanız lazım. Ben burada hangi indeks ne zaman dönüyor bunu da bilemiyorum. O yüzden aslında bu geleneksel for loop'un da kullanma şeyleri var. Şu yukarıda yazdığım şey aslında bu. E, index of element is required. Yani indeks size, elementin işte indeksi sizin için lazımsa kullanın diyor. E, listeyi modifiye etmeniz gerektiğinde e, mesela burada bir modifiye işlemi yapmak istiyorsunuz. If dediniz, e, aklınızda canlansın diye söylüyorum. Bu e, ikiye eşitse bunun iki olmaması lazım. Öyle atıyorum, böyle bir kuralınız var. O zaman git diyorum ben bu e, array'in buradaki elemanını iki değil e, iki artı dörde üçe herhangi bir e, mekanizma var diyelim. Böyle setle dediğiniz anda siz array'inizi de aslında ne yapmış oldunuz? Modifiye etmiş oluyorsunuz. Ee, tekrar şöyle bir şunu hatta alayım. Şurada yazdıralım şimdi sonucu görmek adına. Bakın artık bir, iki geldiğinde üç ile toplayıp beşi yazdırdı. E tabii bir kere burada e, siz bunu değiştirdiğiniz için bu buranın aslında lokal bir değişkeni oluyor. Burada da o değişikliği görüyorsunuz aşağıdaki for loop'ta, for each loop'ta.
Yani bu yüzden ikisinin de kullanılacağı yerler var. Siz diyorsanız ki ben kesinlikle tüm elemanları normal ileri seviye, yani ileri seviyeden kastım ileri giderekten lineer bir şekilde dönmek istiyorum dediğinizde for each loop kullanın. Hani hiç şaşırma şansınız yok. Şimdi kitabın örneklerine gelecek olursam. Şunu biraz şeye benzettim. Şurada hangisiydi? Şunu biraz benim örneğe benzettim. Burada bakın. Bir tane face iterator var. İşte başka bir, bir şey daha var yine böyle. Bunları dönüyor. I ve J'leri kullanmaya başladığınızda bakın o kadar hani şunu tek bir bakışta anlamanız çok zor. Hangisi i, nereye i koydum, nereye j koydum, hataya çok müsait. Ama bakın şurada run ediyorum mesela. Kitap burada bir hata var diyor. Ee, gördüğünüz gibi hata da şu bir, bir, iki, iki, üç, üç böyle hep gitmiş. Ama normalde ne yapması lazım? bir, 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 iki, hani hepsini bir bir için hepsini dönmesi lazım. iki için hepsini dönmesi lazım gibi bir şey var. Burada mesela indekslerle gittiğimiz için i nokta next, j nokta next dediğimizde bir işler karışmış. İncele ki bulasın yani. Ee, bunu debug etmesi de zor, hatayı bulması da zor ama burada şeyin garantisini veriyorsun. Önce e, içten dışarı doğru gider for loop'ları. Eğer anlamazsanız onun için de bir video çekerim. Yani ben bunu üniversitede anlamak için elimle kağıtlara yazıyordum. Şöyle iç içe for loop'larını. Önce içteki for loop komple bitecek. Bu kendisini tükettiği zaman üstteki kendini tüketecek. Yani ne oluyor? F birin ilk elemanını aldınız. İçeri girdiniz. F ikinin ilk elemanını aldınız. Ve F ikiyi tüketene kadar az önceki seçtiğiniz F bir ile devam edeceksiniz demektir. Böyle bir e, mekanizması var ve siz burada hepsini döneceğinin aslında garantisini sunmuş oluyorsunuz. Hiç indekslerle uğraşmadan. Kitap da bunu, buna değinerek diyor ki for each loop'ları, nerede bu şeyimiz, kitabımız burada. E, for each loop'larını geleneksel for loop'larına tercih edin demiş. Ama aklınızda böyle kalmasın. Dediğim gibi geleneksel for loop'larında kullanım amaçları var. Modifiye ve indeks lazım olduğunda veya tersten dönme gibi şeyler, random access gibi şeyler lazım olduğunda bu tarz e, şeyler e, for, geleneksel for loop işinizi e, daha çabuk çözecektir. E, iyi seyirler.